Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nizat ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skywars oynuyorum. Şunun sesini biraz kısayım. Tamam, Minecraft'ta Skywars oynuyorum arkadaşlar. Bilmem kaçıncı bölümdeyiz yine. Yine saymadım. 7 miydi 8 miydi? Yani neyse, onu boş verin. Arkadaşlar bir haftalık videolar gelmiyor. Sebebini de şimdi şu an tam burada tıklıyorum. Bir haftadır videoların gelmemesinin sebebi banneri yeniledim. Profil resmini yeniledim. Introyu yeniledim. Daha ne yapayım? Ebesinin şeye kadar iş yaptım. Sonra işsiz diyorsunuz. Atma. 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 Hop. Evet, öldük. Zaten maraton yapıyoruz. Sıkıntı değil. Çıkalım hemen bir başkasına gidelim. Arkadaşlar işte böyleydi. Zamanım yoktu. Ben de zamanım yokken dedim bir saat falan oturabiliyordum. Bir saatte de video çıkmıyor zaten. Dedim ben de banneri falan yenileyim. Yeniledim arkadaşlar hepsini. Intro bayağı bir süper oldu. Böyle işte yaptım. Olacak yani, yaptım olacak. Zaten bu videonun başında bir daha görürsünüz. Yeni intromuzu. Abi bu ne ya? 1'e 2'ye koy, 3'e koy, bu sonuna kalsın. Bunu at zaten, yok ya abi. Orada bir şey olur şimdi, bir şey yaparlar. Kıramam. Noob gibi kalmayayım. İşte böyle arkadaşlar, dediğim gibi ananı satayım ya, yapma ya, kendim düşüyorum ben kazmalıktan. Dediğim gibi arkadaşlar işte bu yüzden videolar gelmedi ama şimdi yine çekmeye çalışacağım. Çekebildiğim kadar da çekeceğim. Ne bileyim böyle işte. Dur lan, vote var mı? Yok. Kaç puan var? Abi 7 souls var ya. Puan var da souls yok. Kutu atardım. Böyle işte. Şimdi oynamaya devam ediyorum yine. Ardı ardına videolarda gelecek, sıkıntı yapmayın. Bir de benim IP'ler silindi. Server'ın IP'leri hepsi. Ben de hemen dedim MCSC diyorum. Hyperlapse'de çektim. Bu server'ın IP'si de aşağıda var. Ya aşağıda değil ya, hiç uğraşamam. Ekrana koydum. Şimdi şu an ekranda var. Şu ancık. Şu an. Hadi sana GG. Şuradan şunu da alayım. Puan da geldi.
Hop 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 hop. Adam yol yapmış da yarıda kalmış. Neyse ya, ben şöyle bir ortaya yardırayım. İnşallah biri vurmaz. Kesme lan orayı. Şak şak şak. Altılı yedi, hadi bir daha vurayım. Silam. Bir Gapple var, şunu 2 3'e koyayım. Hemen şöyle ortaya yardıralım. Tamam. Kartopu yine ben gittik. Hop. Şu. Ta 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 ta. Öldü. Evet, GG. Allah belanı versin. Süleyman. Abi hack ya. Hack ya. O kadar uzaktan sen nasıl vuruyorsun? Benimki sana değmiyor, seninki bana değil. Nasıl güzel bir cümle. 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 Neyse. 2 oyun, 2-3 tane de oyun oynayalım. Zevkli ya. Kat 8 sol sol. Hay soğarım. Insane mi girseydim? Lan. Hayır. Bulut. 4, 3, 2, 1, Go. Ben bu haritada bir kez birinci olduydum. Yarım kalple. Şunu alalım. Iron baltayı görünce anılarım şey oldu. Bizim ilk Skywars bölümümüzde ben o demir baltayla neler yapmıştım. Lan bir dur, thanks. Tam ya blok varmış. Lan ananızın şeyi. Tövbe. Çık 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 çık. Abi hack'i gördünüz mü böyle? Adam şey yapmış bildiğin böyle. Ben yanına gittim. Adam bana vuruyordu ya. Ben adamın arkasındayım, adam arkaya doğru vuruyordu. Hackler de bir bitsin artık. Lanet olası hackler. Öldüm lan o adam. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet, bunu da kestik, bunu da kestik. Şurada hemen bir şey yapalım. Ne yapacağız abi? Her şeyi biz tam. At, at, at. Şunu alayım. 6 vuruyor, 6 25 vuruyor. Tamam.
Lan keşke kar topumuz olsa. Evet, kar topusuz lanet olsun. 60 coins, bir tane daha souls kazandım. 4-5 tane souls kazandım herhalde. Atarım bir kutuda. Senin ben GG sana da. Kaç? Oha be, ortadakilere bak. Lütfen ya. Burada da takım olmaz. Ne bakıyorsun iskelet? İskelet. Viski. Bak tüm herkes ölmüş, bir tek şu şunlar kalmış. Orrrr. Orrrr. Vur amına kodum, vur. OT. Amına kodumu. Feriştana soktum. Abi o ne yapıyor? Ne yapıyorsun bacım sen? Vili vili vili. Hop, arkadan da biri geldi. Hop. Öldü. İşte bu. Kadının nasıl vurduğunu gördünüz mü bebeğim? Bakalım. <clears throat> Biraz daha oynayalım ya. Az oldu. Şimdi dakikaya bakmak istemiyorum. Video kapanacak biliyorum. F11 demiş. Insane attı. Hadi sonuncusu da insane olsun. Bakalım alabileceğiz mi? Sonra da bir kutu açarız. Öyle de video kapatırız. Arkadaşlar bir tane çocuk vardı. Skywars oynuyor. Bana dedi abi çekelim mi diye. Adam videosunu izledim. Adam seslen itemleri şöyle oluyor. Bu nedir ya? Bana gelmiş diyor ki abi video çekelim mi? Videoyu severim. En büyük şeyim video çekmektir. Dedim ağzına vururum seni. Daha oynayamıyor, bana video teklifi geliyor. 10.000 20.000 abonesi olsa tamam. Ama adam 30 abone, ben 31'im. Bu arada 31 abone özel şey gelecek. Video. Şu Skywars'ta da yavaş yavaş finallere gidiyoruz. Sezon finaline. Hay anasının ki ya, ne istiyorsun? Team sen ananı. Teamimiz de kalmadı. Lanet olsun. Buraya su koyacağım anasını satayım. Evet işte bu.
Hop. Hop. Amına koymaya geliyorum seni. Lanet olası pislik kadın. Hop. Çok hızlı hızlı. Ananı düşmüştüm ha. Çaktırmayın. Hop. Ta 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 ta. Adamı. Su. Lan su yok mu? Tamam. Sakinim. 6.25 2 A. Boku da var zengin kadın. Pislik. Odaya biri dalmazmış. O adamı da alırsak kazandık. O adam öldü mü? Kazandım. İşte bu. <laughs> Şak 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 şak. Şak şak şak. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de kutu atalım. Videoyu sonlandıralım. 12 sosumuz var. Aa, şeyler mi geldi? Yok, bana geldi. Config diyelim hadi. Hadi please please. Güzel bir şey. Please. Hadi. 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 Dur. Abi işte 500 coins. Tamam ya, iyidir. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelin. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıda videomu beğenmeyi, sağ altta çıkan abone ol butonuna tıklayarak da kanalımıza abone olup bize destek çıkabilirsiniz. Başka da söyleyecek 31 abone özel video gelecek. Onu da bekleyin. Görüşmek üzere. Bay bay.